Yarın BİM'e gelen tüm aktüelleri tek videoda paylaşıyorum. Erkenden hadi gelin inceleyelim. Bu şekilde bal kabaklı kase geliyor. Kapaklı, bunun fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Bal kabaklı fırın kabı geliyor. Bunun fiyatı ise üç yüz yetmiş dokuz T L. Sütlük geliyor. Bunun fiyatı yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde karnıyarık tenceresi çeşitleri geliyor. Fiyatı beş yüz yirmi dokuz T L. Bunun fiyatı ise dört yüz doksan dokuz T L, yirmi dört santim. yirmi iki santim olan tencerenin fiyatı ise dört yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde, e, tek pla-, fiyat plastik ürünleri vardı. otuz üç T L fiyatı. Çok güzel panduf terlikler vardı. Bunun fiyatı yüz on dokuz T L'ydi. Bu şekilde terlikler de vardı. Bunun fiyatı altmış beş T L'ydi. Erkek terlikleri de gelmişti. Dagi'nin bu şekilde, e, ev giyim takımı vardı. beş yüz doksan dokuz T L'ydi fiyatı, pamuklu. Çift kişilik ve tek kişilik bu şekilde battaniyeler geldi. Yumuşacıktı gerçekten. Fiyatı iki yüz seksen beş T L ve iki yüz elli dokuz T L. Böyle on litre ko-, e, kova vardı. Bunun fiyatı ise altmış dokuz T L'ydi. Dörtlü çerezlik geliyor seramik. Bunun fiyatı yüz elli dokuz T L. Dörtlü pasta tabağı seti geliyor. Bunun fiyatı ise iki yüz doksan dokuz T L'ye. Altılı çay bardağı geliyor. Bu şekilde görüntüsü, fiyatı yüz seksen dokuz T L. Böyle, e, kapaklı kavanoz geliyor. Şekilli yüz doksan dokuz T L. Boy boy geliyor. Orta boyu vardı. Bunun fiyatı ise yüz yetmiş dokuz T L. Küçük boyu var, e, bu şekilde. Bunun fiyatı ise yüz kırk dokuz T L. Cam şekerlik var. Kaşık, kaşık, kaşığı da var. yüz kırk dokuz T L fiyatı. Lav'ın saklama kapları geliyor. yetmiş dokuz T L. Boy boy gelmişti. Bunun fiyatı ise doksan dokuz T L. Bir diğer büyük boyu geldi. Bunun fiyatı ise yüz yirmi dokuz T L. Cam papatya desenli sürahi geldi. Çok güzeldi bu. Buna bayıldım. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Ayakkabılık geliyor. Bu şekilde görüntüsü. Fiyatı bin beş yüz doksan T L. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi ve videomuza beğenmeyi unutmayın.